Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Rocket League oynuyoruz ve Rocket League'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, videonun başında unutmadan söyleyeyim, videoyu beğendiyseniz like atabilir ve aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olup abone olunca hemen sağında çıkan çan işaretinden de bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Ee, bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Geçen Rocket League videosunda bir ve bir atmıştık. Bu videoda iki ve iki oynayacağız birazcık. Yani öyle daha iyi olur diye düşündüm. Eee... Onun dışında diyeceğim bir şey tamam ya. Videonun başında diyeceklerimi dedim. Arkadaşlar nasıl geçiyor ya tatiliniz? Yorumlara yazabilirsiniz yani. Ne yapıyorsunuz evde? Gerçi tatil değil, uzaktan eğitim de. Ee, yine de tatil gibi. Evdeyiz sonuçta bütün gün. Yani ne yapıyorsunuz evde? Nasıl zaman geçiriyorsunuz falan. Ders çalışıyor musunuz? Kitap mı okuyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz falan. Yazabilirsiniz yani. Gol yedik. Bu arada adamlar Raccoon Not, az önce video çekiyordum, bir video, ee, Rocket League videosu yine. Birazcık sıkıntı oldu, pinglendim. O yüzden o videoyu iptal ettim. O videoda çekerken de bu Raccoon Nuts vardı. Neyse. Ee, ne diyordum ben? Ha, tatiliniz nasıl geçiyor diyordum. Valla bana sorarsanız ben geneli ders çalışıp test çözmekle geçiyor yani. Büyük bir kısmı tatilin. Ee, çünkü bu sene sınav var bize. sekizinci sınıflar L G S sınavına girecek biliyorsunuz. Ertelenmedi de sınav. Ee, yani genelde test çözüyorum. Zaten sekiz ve on ikinci sınıflara E B A T V üzerinden canlı ders de var. Ee, yani çoğu zamanım ders çalışıp test çözmekte falan geçiyor. Uf, iyi kurtardık ha. Vurduk, güzel vurduk. Oh, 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 oh. Geri geri vurmaya çalıştım birazcık da. Kardeşim çok güzel çevirdin. Vurdum. Muhteşem bir gol ya. Bak ben bu adamı sevdim. Benim bu takım arkadaşını sevdim. Dream Song. Helal olsun valla. İyi kaldırdı. Güzel asist yaptı. Dur bakalım, harika pas nerede? Harika pas, harika pas, harika pas. Heh, harika pas. Ben de. Ben çıkıyorum topa. Şöyle gidip şuradaki nitroyu alacağım hemen.
Tamamdır. Hadi be. Adam hızlı davrandı. Engelledi topu. Detroit'u aldık. Oo. İyi çevirdi ha. Ama ikisi de topa vurmaya gitmişti o sırada. Ah be, kurtardı. İyiydi. İyiydi. Ah, çok erken çıktım. Güzel. Güzeldi bu gol. İyi attı yani adam. Ben çok erken davrandım. Duvara karşı vursaydım o topa, bilerek vurmadım. Duvara karşı vursaydım çok dışarı sıçrardı top. Yani kalede çok uzağına düşerdi kalenin. Adama vurduk ya. Vur o topa, çıkart. Helal be. Helal olsun. Adam iyi. Bizim takım arkadaşı iyi yani harbiden. Vurdum o topa. Bir daha vuramadım. Vurdum. Haydi. Birazcık içeriye doğru gelsin. Çevirdim. Vurursun o topa. Muhteşem ya. Muhteşem ikili olduk biz bu adamla. Güzel vuruş nerede? Teşekkürler diyor adam bak bana. Eyvallah eyvallah. Güzel vurdum. Yani harbiden güzel vurdum. Hadi kaleye gittim, o top gitmedi. Of. Bunu birazcık çalmış olabilirim. Üzgünüm diyeyim adama böyle. <laughs> Birazcık çalmış olabilirim adamın golünü. Bir tık yani şurada. Vuruş yap diyelim de. Ben uzaktayım çünkü topa bayağı bir. Adama vurmaya çalıştım da onu da yapamadım. Oo, helal, güzel vurdu adam.
Kendi kaleme doğru bir an attım da. Yok ya yok. Duvara vurup çevirdim o topu. <laughs> Bir adam beni ittirdi orada. O sayede gol attım. Bir dakika bir dakika, şunu izlemek istiyorum. <laughs> Adam iyi çarpmış bana ama. O top gol olmayacaktı çünkü. Adam attırmış bana golü. La vuruşu yap dedi bana kend... Lan! Vuruşu yap dedi de keşke yapsaydım harbiden. Ben topa doğru gidince şaşırdım dedim. Herhalde yanlışlıkla bastı falan ama. Birazcık pinglendim sanki. Birazcık ping seziyorum. Gol yedik. Sıkıntı yok. beş iki yeniyoruz zaten, on altı saniye kalmış. Oh. Ben de diyecektim de yanlış tuşa bastım. Şuradan bir nitro alalım. Hadi top bu arada yere değmediği sürece oyun devam ediyor yani. Bitse bile. Top yere değmediği sürece oyun devam ediyor. O yüzden <laughs> gol atabilirdik yani. Neyse, güzel maçtı. Ben bir hazır vereyim, video dışında bu adamla bir kez daha oynarım. Ee, neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. dokuz dakika falan olmuş yaklaşık. Ee, yeterli. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz dediğim gibi. Bu konuşmayı ilk videonun başındaki gibi fazla uzatmayacağım. Zaten yap, buraya kadar izliyorsanız muhtemelen bunları yapmışsınızdır. Neyse arkadaşlar, sonraki videoda görüşünceye dek hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.